Girebiliyoruz değil mi? Üç kişi aynen, sen de göğüssün.
Av başladı. Spike B'de düştü.
Helal lan.
yüz on, yüz on Tejo.
Gözlere dikkat.
Phoenix yakın.
Spike yerleştirildi.
Nerede amına koyayım?
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Vandal var mı yerde?
Dolduruyorum.
İzliyor mu lan?
Ultim hazır. Tamam.
Lan.
Sıkıntı yok.
Sus amına koyayım.
İzliyor mu?
Ne dersin Dro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Evet.
Ne yaptım?
Herkes A gitsin, biz B tutacağız sırayla.
Ya Reyna bak ağzını bunu kırarım senin ha.
Spike'ı çözeceksin, sikeceğim belanı, sus amına koyayım.
Teşekkür ederim. Oğlum bu oyunun sesini kapat, sadece yayını izle lan. Dur ulti basacağım, dur Sage ulti basacağım, öyle kapat, dur bekle.
Hadi biraz hareket.
Bariyer.
Gözlere dikkat. Gözlere dikkat.
Kolaydı. Ortada düşman görüldü. Ortada düşman görüldü.
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan pardon.
Enti enti. Reyna'cığım sinirlenme.
Son otuz saniye.
Selamünaleyküm.
Spike yerleştirildi.
A S.
Aleykümselam.
Oh, bizim Global abim gelmiş.
Konuşma lan.
Oğlum sen taşak geçmeye mi geldin lan?
Yok abi.
Lan oğlum. Hayırdır lan?
Mesela zor.
Yepis yeni çatışmaya gıcır taktikler.
Ultim hazır.
Ya Clove ne satması görmüyor musun nasıl oynuyorum amına koyayım ya.
Can sıkıntısından bir şey yapamıyoruz abi ya.
Kanka ulti bastım ben ama ondan. Özür dilerim ama ulti bastım canım.
Oha gümüş olmuş. Neler olsun abi.
Lan salmadık salmadık ya. Sen oyna. Burası var. Burası var abi, daldılar buraya.
Yakar! Reyna indi.
Spike A'da düştü.
Yakar!
Burası var abi, gelin lan buraya. Oğlum buraya gelsenize amına koduklarım Sage.
Nereden buldun?
Ya sizin ben oynayacağınız oyunu ya. Love. Öldü amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Nerede lan bu? Gören var mı?
Mid'deydi.
Son otuz saniye.
Helal lan Reyna.
Hop! Sen nereye?
Reyna adam amına. Ne oldu lan Clove? Reyna'ya rap yapıyor çocuk.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Oynuyor ama. Takımın moralini bozmayın arkadaşlar ya. Değil mi Reyna? Doğru değil mi?
Evet evet.
Gel lan. Doğru değil mi Reyna'cığım? Kardeşim.
Doğru.
Sen de her şeye doğru diyorsun ya. Of.
Gözlere dikkat!
E, doğru değil diye.
Gözlere dikkat! Yürü git.
Ya ay ananı avradını. Reis izliyor mu?
İzliyorum oğlum, bir sus.
Nasılım? Lan vurun şunu.
Gittim mi sandınız?
Güzel güzel Reyna.
Merhaba.
Bir düşman kaldı.
Sage'ın
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal be.
Ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan
Teçhizat lazım.
Biri bunu alabilir mi?
Kanka ultim var. üç kişi B'ye gitsin. Kimse de dinlemiyor sizin ben amına koyayım. Lan biz de mi bir ya Türk olamadık.
Clove alır mısın? Eko.
Hadi biraz hareket. Yakar.
Abi açılmayın bak, bir tane bir tane düşürdünüz tamam.
Ulti bastım.
Spike yerleştirildi.
Sıkıyorsa durun yerinizde.
Gözlere dikkat. Öldün.
Ya Allah'ım hadi lan.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hadi oğlum yaparsın lan. Hadi koçum be. Hızlı ol ama yavrum, hızlı ol.
Sakin.
En
Son sayı.
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık.
Başaramadık be, başaramadık. Başaramadık arkadaşlar. altmış yedi kill ne lan?
Acımıyoruz.
Oğlum oynayamadık işte ya.
Yakar.
Çekilin yolumdan.
Anam.
Burası.
Spike yerleştirildi.
Reis izleme ya, utanıyorum ya, utanıyorum.
Silah burada.
Utanıyorum da.
Gözlerini kapat. Ayakta kalan son oyuncu.
Ayem ya, beni affeder misin?
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık beyler. Reyna'cım üzülme, iyisin çocuk.